Kamburmuş abi. Tabii kambur olduğu için e, koskoca kral ama neticede kamburu var. Yani beli bükük. Ukdeymiş şöyle dimdik aslan gibi durmak falan. Sonra tutmuş ülkenin en iyi heykeltıraşlarını çağırmış. Demiş ki benim büyük bir heykelimi yapmanızı istiyorum ama kamburum olmayacak. Normal bir heykelimi yapın diye.
Hayalindeki tipi yap.
Evet, hayalinde kendi, yani kambursuz kendi hali. Heykeltıraşlar da yapmışlar. Bu her sabah gidiyormuş oraya azizim. Yarım saat, on dakika, on beş dakika orada öylece kendi haline, normal haline bakıyormuş. Kendini öyle hayal ediyormuş. Yani ha demek ki ben böyleyim, yani böyle de olabilirim gibisinden. Kendinin normal halini somutlaştırmış, öyle düşünüyor, ona bakıyor, mutlu oluyormuş. Her gün ama. Aradan çok bir zaman geçmiş ya da geçmemiş, bir bakmışlar ki Allah Allah ya bu bizim kralın beli düzeliyor sanki. Tabii belli bir süre geçtikten sonra bir gün herkes bakıvermiş ki bir zamanlar kambur kral dedikleri adam artık kambur değil. Çünkü her gün zihnini düz olarak organize ettiğinde aslında bir otohipnoz sürecine sokmuş kendini. Yani biz kendimizi nasıl hayal ediyorsak, biz kendimizi sürekli fit hayal ediyorsak ve fit olarak benimsemişsek kendimizi ve bunu canlı bir şekilde her gün zihnimizle imgeliyorsak bir süre sonra bu fitliği korumak için organizma buna göre bilinçaltı süreç tarafından düzenlenebiliyor. Buna otohipnoz diyoruz. Aslında bu bir insanın kendi süreçlerini güçlü imgeleme yoluyla düzenleyebileceğini bize anlatıyor aslında. Kambur Kral'ın hikayesi. Yani sevgili dostum, oradaki zayıf gösteren aynaya her gün baktığında bir şekilde zihnin kendini zayıf olarak algılayacak, benimseyecek ve kabul edecek ve biraz dikkatle doyma, formunu koruma ve spora devam etme şeklinde bir süreci oluşturabilecektir.
Bir tane.
Ondan bir tane al ama doğru ilkeyle yapmak lazım. Mesela o aynadan alıp da zayıf gösteren aynadan alıp da ulan ben nasıl olsa zayıfım deyip ver, ver gelsin kebabı, ver gelsin lahmacunu ekmeği dersen abi sıkıntı büyük olur. Ara sıra da normal aynaya bakmakta fayda var. Evet, hazır mıyız? Ben de pozisyonumu düzelteyim. Efendim, bunların ayrı ayrı üzerinde durmak lazım. Giriş güzel olmadı. <clears throat> üç, dört, beş, ses deneme. Sosyopat, psikopat, psycho. Yo, ayrı tutalım. Evet, çay getiriyorsunuz, buyurun. Ömer Baba çayını içsin, yönetmenimize bakalım. Şimdi biraz e, sesim şey çıkarsa kusura bakmayın.
Böyle
Sesim biraz şey oldu ya. <laughs> Vallahi gölgelerin tövbe gibi bir şey varsa. <clears throat> Sayın yönetmenim, sesim de biraz şey oldu böyle bir. Nane kaynatın, bana nane kaynatın. Konuşamam. <laughs> Ve aslında on dört Şubat Sevgililer Günü bir sürü insan için up neydi? <laughs> Başlangıçta fazla mı yüksek? <laughs> Tamam. Ulan konuşamadık. Şimdi efendime söyleyeyim. Yo yo, bu mevzu iyi. Garibanlar var be. O ara yalnız geçirenler. <laughs> Yalnızlar Partisi mesela az önce yönetmenim söyledi. Yalnızlar Partisi varmış. <laughs> Duyurulur.
Sonra ben dedi ki internet kafe açtım Mehmet dedi. Dedim ki vay iyi be falan. Oradan geçiyordum ben de bir ara. Ki gidip hayırlı olsun diyeyim falan. Adam internet kafe açmış, bir iş gücü sahibi olmuş. Bir gittim internet kafe. Neresi lan internet kafe dedim. Dar bir büfe var. Büfenin üstü fakat bakınca <laughs> internet kafe olacak gibi görünmüyor dışarıdan. Çünkü küçük bir yer. Bir de üst kat. Neyse o neresi falan dedi. Yukarısı dedi internet kafe abi dedi. E bir çıkalım bakalım. Hadi çıktık. Dar bir merdivenden çıktık. Yani bir kişi zor geçiyor merdivenden. Hani içeriye girdik ki e, iki masa var, iki bilgisayar var. <laughs> Diyor ki abi ufaktan başlayacaksın diyor. <laughs> İyi hayırlı olsun. Baktım ki bilgisayarlardan bir tanesi bozuk. Diğerinde kendisi akşama kadar chat yapıyor. Bundan sonra düz gideriz. Açıldık evet. Nanay yarim. Nanay hoş bakışlım. İyi mi sesimiz, tamam mı? <laughs> Tövbe estağfurullah ya.
En önemlisi helal alın teri.
Özeti bu abi. Alın teri ve emek kıymetini kaybetti. Köşe dönmecilik, kısa sürede para kazanma, emek harcamadan para kazanma insanların iştahını kabartıyor. Hikaye bu yani. Eyvallah, su gibi aziz ol. Tamam. Tabii tabii. Bir su içeyim. Tabii. Konuştukça insan ne yapıyor? Susuyor abicim yani. Araba benzinle çalışıyor, ben suyla çalışıyorum. Sandım sabaha varmak için. Ömer Baba uyduruyor bu sözlerimi ha. Tabii. <laughs> Ne mi yapıyorum abi? Yüksel yüksel diyorsa kendimi yükseltiyorum. İnsanlar kendilerince bir takım yükselme ritüelleri keşfediyorlar. Bu dışarıdan çok dandik bir <laughs> hareket gibi görünebilir. Ama beni yükseltiyorsa yaparım abi. Evet, herkese merhaba.